Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra tekrardan video çekmeye fırsat bulabildik diyelim. Biliyorsunuz virüsle alakalı ciddi sıkıntılarımız var şu an ülke çapında. Çoğunlukla karantinalar oluyor. Ben de bugün biraz hani biraz gündemden de bahsedeceğim. Virüsle alakalı ne yapacağız, ne yapamayacağız, neredeyiz, hangi noktadayız. Biraz bunlardan bahsedeceğim. Daha sonrasında daha keyifli konulardan konuşmaya gayret edeceğim. Neticede şunu görüyorum ki hani genel sayılara, rakamlara bakıldığı zaman, analizler yapıldığı zaman şu an senaryo biraz daha iyi noktaya gelmiş durumda. Ben de bunu paylaşmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Hani o sebeple hani bu videoyu biraz çekmeye de motivasyonum oldu açıkçası. Çünkü hani kötü şeyleri paylaşmak çok nasıl diyeyim, çok bize faydalı olduğunu düşünmüyorum. Kötü şeyleri paylaşmanın çok fazla faydalı olduğunu düşünmüyorum. Hani daha çok ümitsizliğe insanları sevk etmenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Ha şimdi de iyi şeyler paylaştığım zaman bunda rehavete sebep olmasını istemem ama yani de konuşurken de anlatacağım. Bu şu anki rakamlara, sayılara baktığımız zaman gerçekten tablo bir tık daha şu an hani tersine dönmeye müsait durumda. Tersine dönme demeyelim de hani kötü noktadan biraz uzaklaşıyoruz. Ne anlamda söylüyorum bunu? Şu an yeni çıkan vaka sayılarında bir durağanlık mevcut. Yani şöyle söyleyeyim. Test sayısı gün be gün artmasına rağmen vaka sayısı da artış gösteriyor. Fakat artış hızı çok ciddi oranda yavaşladı. Bunu fizikteki hani ivmelenmeden belki hani bilenleriniz daha iyi anlayabilir. Hani hızın azalması ayrı bir şey, ivmenin negatif olması ayrı bir şey. İvme negatifken hani hızlanabilirsiniz ama hani ivmenin hani negatif etkisi olduğu zaman hızlanabilirsiniz ama hızlanma yavaşlar ama hızlanmaya devam edersiniz. Şu anki durumda biraz öyle. Hani hızlanma şu an için yavaşladı ama yani hızlanma derken artış yavaşladı ama artış hala daha devam ediyor. O yüzden biraz daha bu işi götüreceğiz hep beraber. Biraz daha temkinli olmaya devam edeceğiz. Daha izolasyon sınırlarımızı daha genişleteceğiz. Kendimizi daha fazla korumaya özen göstereceğiz. Temizliğimizi zaten özen gösteriyoruzdur mutlaka. Bu uyarıları, genel Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı uyarıları, ülke çapında işte idare amirlerin, kaymakamlıkların, valiliklerin yaptığı çağrıları kulak verip gerekli yasaklara riayet gösterip hep beraber inşallah bu süreci atlatacağız. Ben hani Ramazan'ın da tam başlama günü bugün 22 Nisan, yarın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız aynı zamanda. Aynı zamanda da gecesinde sahurumuzu ifade edeceğiz hep beraber. Sonrasında işte Ramazan'ın birinci günüyle beraber zaten hani güzel bir ayla beraber bu salgından da kurtulacağız hep beraber. Benim tahminim o yönde. Yani son, nasıl diyeyim, hani kusura bakmayın. Son önlemlerin de bayramı içermesiyle beraber diyeyim ben. Son önlemlerin de bayramı içermesiyle beraber bayram sonunda inşallah bu önlemler kademeli olarak azaltılacak. Karantina uygulamaları kaldırılacak mümkün mertebe. Ve bu sayede hep beraber nasıl diyeyim, bu süreci ülke çapında, yani ülkemiz bazında atlatmış olacağız diye düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum, öyle okuyorum, öyle öğreniyorum, öyle söyleyeyim. Hani virüsün genel gidişatı bu şekilde. Ben ülkemizin de özellikle ve özellikle hani Sağlık Bakanlığı'nın, sağlık çalışanlarımızın, sağlık sektörümüzün kesinlikle yani üzerine düşenin daha fazlasını hakkıyla yaptığını düşünüyorum. Yani her gün, hemen her gün bu analizlerin yapıldığı belli siteler var. O sitelere giriyorum. Vaka sayılarına bakıyorum. Kişi başına düşen ölüm oranlarına bakıyorum. Yani birçok şeyi, birçok oranı hep beraberinde gözümle hani okumaya çalışıyorum, anlamlandırmaya çalışıyorum ve gerçekten Türkiye'nin içinde bulunduğu durum dünya ortalamasının çok çok üzerinde. Yani üzerinde derken şunu söyleyeyim, hani pozitif anlamda dünya ortalamasının çok çok üstünde bir sağlık sistemimiz var. Gerçekten bugün dünya devi dediğimiz ülkeler, işte Amerika'sıdır, Fransa'sıdır, işte İngiltere'sidir, İspanya'dır, İtalya'dır. Hani bunlara Rusya'yı katabiliriz. Rusya'nın durumu iyi görünüyordu ama sonradan kötüleşmeye başladı hızlı bir şekilde. İşte Çin zaten söylemiyorum, hani birçok ülke var. Bunlar salgından kırılıyorken, salgınla baş edemiyorken, salgında kötü bir sınav veriyorken Türkiye, hani güya bunlar dünya devleri, sağlıkta bir numaralar, her alanda bir numaralar ya güya. O ülkelerin hepsinden çok çok daha iyi bir şekilde bu salgınla mücadele noktasında doğru adımlar attığını düşünüyorum ben. Belli bir noktalara gelindiğini düşünüyorum. Ha şöyle bir şey de var. Hani daha iyisi yapılabilir miydi dersek, yani bu işin sonu yok. Tabii ki daha iyisi yapılabilirdi. Tabii ki daha iyi önlemler alınabilirdi. Daha farklı şeyler. Ben mesela şunu söylüyorum. Bu salgın ilk çıktığında, ilk vakalar görüldüğünde mesela Türkiye'nin yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi şuydu. Yurt dışından gelen kişilerin Hepsine test yapmak yerine yurt dışından gelen kişilerin sadece işte öksürüğü, yüksek ateşi ve solunum darlığı çekip çekmemesi sorgulandı. Yani bunlara bakıldı. Bu bakılan semptomlar görülmediyse kişi yurt dışından çok rahat bir şekilde yurt dışından geldi, ülkesine indi ve ülkesinde gezebildi. İtalya'dan gelenler, başka ülkeden gelenler, yani bu ilk safhalardan bahsediyorum. Sonrasında semptom görünen, daha doğrusu vaka görülen ülkelerden gelenlere tamam biz hepsine test yapalım dendi ama bu defa vaka görülmemiş ama salgının yayıldığı diğer ülkelerden yine gelenler vardı, gidenler vardı. Bu arada ciddi bir önlem eksikliği olduğunu düşünüyorum ben. Yani bunu ilk etapta ya kardeşim biz o veya bu şekilde yurt dışından ülkemize gelen herkese ama herkese test yapacağız. Bir, karantina alacağız. İki. Yani bunu yaptığı anda ülkenin hani daha farklı böyle komplikasyonlara gireceğini ben düşünmezdim. Ama tabii bunu da o zamandan bilmek yani çok mümkün değil. Bu çok fazla şeyi etkileyen bir durum. Yani parametresi çok fazla. Yani bu salgınla alakalı o zamanki bilgi birikimi, o zamanki öngörüler vesaire işte çok da fazla elimizde done yoktu. Bunu şimdiden söylemek çok kolay. Yani ben her zaman bunu şuna benzetirim. Hani daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Hani futbolla aram epeyce kötüdür, öyle söyleyeyim. Yani kötüleşmiştir, öyle söyleyeyim. Başta iyiydi, sonradan kötüleşti. Futboldan örnek vereceğim. Şimdi abi futbolda biliyorsunuz televizyonda yorumcular var. Herkes yorumcu olabilir. Ama herkes sokaktan bir adam çek abi. O öyle yapılır mı, bu böyle yapılır mıydı, bu şöyle olurdu, o da oyuncu oynar mıydı, bu maçta şu çıkar mıydı, işte bu oyuncu oynamadı. Yani birçok yorum yapılıyor değil mi? Bunu da böyle bol kesin herkes atıyor. Hemen herkes yorumcu abi. Futbolla alakalı gir bir kahveye, bir konu sor, herkes bir yorum yapar. Ama herkes abi teknik direktör olamaz. Şimdi nereden nereye geldim? Şimdi konu şu. Olay maç oynandıktan sonra Galatasaray Fenerbahçe, Galatasaray Beşiktaş, Beşiktaş Fenerbahçe veya işte neyse artık. Maç oynandıktan sonra o öyle olmaz, bu böyle olur. Maç oynandıktan sonra değil abi. Sen zaten o işi biliyorsan eğer, o işe hakimsen, o işin yani nasıl diyeyim, o işin ustası sensen abi, çıkacaksın maçtan önce o dediklerini yapacaksın, o maçı kazanacaksın. Sen niye köşeden, kenardan, televizyon programlarından konuşuyorsun da o adam teknik direktör orada maçtan önce bir şey yapmaya çalışıyor? Demek ki olay orada. Olay oraya gelebilmekte. Yani orada sınavını vereceksin. Bak orada sınavını veremeyen adam gidiyor. Yani takımda çalışamıyor vesaire. İşte firma şey arıyor, ne anladı? Başka takım arıyor, başka kulüp arıyor vesaire vesaire. Şimdi olayımız bu. Şöyle kaçalım. Olayımız bu. Yani bir olay yaşandıktan sonra benim şimdi burada sayılar üzerinden, doneler üzerinden, veriler üzerinden yorum yapmam çok çok basit. Yani benim yaptığım şey çok önemli bir şey değil. Olay orada hani o anda, o bilinçle, o donelerle karar alabilmekte.
Karar alabilmekte. Yani benim burada dediğim gibi hani her şey tam yapıldı mı? Tam yapılabilir, daha iyi yapılabilir, daha iyi yapılabilir. Ama daha iyinin sonu yok ve daha iyi böyle hani nasıl diyeyim? Daha iyinin de hep daha iyisi olacak ve hani bu şekilde daha iyi yapılabilir miydi sorusunun cevabı evet yapılabilirdi. Yapabildik mi? Hayır, yapamadık. Ama bizim de bir değerlendirme skalamız olması lazım. Burada tabii ki dünyayı kendimize hani örnek olarak alabiliriz. Dünya genelinde ne yapılıyor? Biz ne yapmışız? Buna bakabiliriz. Dünya genelinde ben gördüğüm kadarıyla ölüm oranları çok çok yukarıda. Vaka sayıları zaten 2,5 milyonları geçmiş durumda. Nüfusa oranla görünen vaka sayısında ve nüfusa oranla yaşanan ölüm oranlarında Türkiye çok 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 aşağılarda. Bu da gerçekten beni sevindiriyor. Yani şöyle bir istatistik gördüm. Şimdi Amerika'da tabii ölüm oranları çok fazla, Avrupa kıtası çok fazla. Bunları görüyoruz ama nüfusa oranla bunları değerlendirmemiz lazım ve buna baktığım zaman Belçika dediğimiz bir ülke, Avrupa'nın göbeğinde olan bir ülke. Ölüm oranları, yani kişi başına düşen ölüm oranından bahsediyorum. Yani o kadar yüksek ki hani her 1 milyon kişiye yaklaşık 500'e yakın kişi vefat etmiş. Her 1 milyon kişi için bakın söylediğim rakam. Yani 85 milyonluk bir ülke düşünün. Türkiye <laughs> kastediyorum. Aynı ölüm oranında 500'ü 85'le çarptığımız zaman ne yapıyor? Yaklaşık 50 bine yakın kişinin vefatından bahsediyorum arkadaşlar. Eğer biz Belçika'nın durumunda olsaydık bizim ülkemizde şu an 2200 yerine 50 bin vatandaşımızın hayatını kaybetmiş olması gerekirdi. Yani ne durumda olan ülkeler var, onları söylemeye çalışıyorum. Zaten İngiltere'si, Fransa'sı, işte İtalya'sı, İspanya'sı, bunları zaten geçiyorum. Zaten kırıldılar hastalıktan. Biz bence çok çok iyi bir sınav verdik. Ben buna inanıyorum. Sağlık Bakanlığımızı da, sağlık çalışanlarımıza da gönülden tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Ellerinden geleni yaptılar. Yani her şey %100 doğru yapılamıyor hayatta. Hiçbir zaman zaten hiçbir işin zaten %100 doğrusu yok. Ama ben şuna bakıyorum. Dünyadaki bu kadar ileri düzey sağlık sistemiyle övünen, işte bizim şöyle, bizim böyle, biz dünyanın lideriyiz diyen ülkelere baktığım zaman onlar kırılmışken Türkiye'nin bu noktada olması gerçekten diğer ülkelere örnek olacak bir davranış ve Amerika bugün Fransa'nın işte koruyucu ekipmanlarını Çin'de önüne kesiyor, 3 katı fazla fiyat veriyor, onu alıyor. Ülkeler birbirine olan Koruyucu ekipman transferlerinin önünü kesip adeta barbarca, adeta hırsızlık yaparak, yani birbirlerinin haklarını güya Avrupa Birliği ya, güya modernler ya, güya işte onlar hani böyle nazikler, entelektüeller, bilmem neler, hani öyle, hani Türkler de barbardı ya onlara göre. Onu görüyoruz. Yani iş başa düştüğü zaman, bıçak kemiğe dayandığı zaman kimin ne olduğu gerçekten ortaya çıkıyor. Bugün görüyoruz, benim İsviçre'de de arkadaşım var. Avrupa'nın göbeğinde mükemmel elit bir ülkedir. Yani gittiğiniz zaman hani gördüğünüz zaman hani böyle bir ülke olamaz dersiniz. Yani mükemmel bir üst seviye. Herkes böyle elit takılır, işte şöyle temiz havası bilmem nesi. Avrupa Birliği'ne zaten üye değil. Çok onların bile üstünde görüyorlar kendilerini, bankacılık düzenleri bilmem neleri, bambaşka bir ülke. Ya marketlerde yemek kalmamış, yiyecek kalmamış, makarna kalmamış ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yani böyle bir yağma, böyle bir şey. Hani Avrupa insanı, Avrupa insanı. Ya abi geç Avrupa insanı falan. Geç ya. Böyle bir şey yok abi. Bıçak kemiğe dayandığı zaman görüyoruz kim barbar, görüyoruz kim yardımsever. Yani bugün Türkiye kendi vatandaşının maske ihtiyacını ücretsiz karşılayabiliyorken, dezenfektan eksiği yaşamıyorken, başka şeyler yaşamıyorken bu Avrupa işte daha geçen İtalya'da, yani biliyorsunuz İtalya'nın ne kadar merkezi bir noktada olduğunu salgınla alakalı. Hani daha İtalya'da böyle bir durum varken kuzey ülkelerinin birinden, İsveç'ten mi Norveç'ten mi koruyucu ekipman sevkiyatı oluyor. Fransa treni durduruyor. İtalya'nın ürünlerine el koyuyor. Yani böyle bir Avrupa Birliği'nden bahsediyoruz. O yüzden hiçbir şekilde hani oradaki insanların ben böyle nezih, elit vesaire olduğunu düşünmüyorum. Burada hani biraz daha yaklaşımımızın bizim açımızdan doğru olduğunu düşünüyorum. Biz onlara da yine de bize bu yapılan yaftalara rağmen yıllar içinde yapılan Türkler barbar, Türkler köylü, Türkler şöyle, Türkler böyle denmesine rağmen bugün onlara hiçbir ülkeden yardım gitmiyorken, birbirlerinin mallarına el koyuyorken bugün İtalya'ya, İspanya'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya, Amerika'ya ve bunun gibi 50'ye yakın ülkeye Türkiye koruyucu ekipman veriyor ve ücret almıyor bunlardan. Gerçekten gurur duyuyorum. Bizim ülkemizin böyle örnek bir ülke olması lazım. Böyle kapsayıcı bir ülke olması lazım. Aynı şekilde doğudaki Doğu bloğu ülkelerine de aynı şekilde batıdaki Batı bloğu ülkelerine de yardım gönderebilen, herkesin elinden tutabilen tek ülke Türkiye. Hakikaten bunda gurur duyuyorum. Bu da beni ayrıyetten bir motive ediyor. Yani bu noktada gerçekten Dışişleri Bakanlığı da çok iyi çalıştı. Sağlık Bakanlığı zaten bir numara, onu da zirveye koyuyorum. İçişleri Bakanlığı da bence yanlış uygulamalar olsa da, hatalar olsa da bu hataları kabul edilip, bunun üzerine çalışılıp ve gerçekten çok zor bir süreç. Yönetimi de çok zor bir süreç. Yani hata maalesef olabiliyor. Olmaması gerekiyor ama olabiliyor. Ama önemli olan bunu da benimseyip bu hatayı daha fazla yapmadan, sorumluluk bilincini arttırarak görevi başında savaş vermek de gerçekten önemli. Ben o noktada İçişleri Bakanlığı'na da, polisimize de, bekçimize de, işte diğer düzeni sağlayan, asayiş sağlayan kamu görevlilerimizin hepsine de gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Minnettarım, kendi adıma söyleyeyim. Ve bu beni gerçekten motive ediyor. Gerçekten mutlu oluyorum. Salgınla alakalı çok uzatmayacaktım ama hani sayıların durumları biraz daha böyle anlatmak istedim. Gerçekten iyi bir durumdayız. Pozitif bir durumdayız. O yüzden bunları da paylaşmak istedim. Şimdi önümüz Ramazan. Biraz Ramazan'dan bahsetmek istiyorum. Şimdi Ramazan'da tabii ki eskisi gibi hani böyle kalabalık iftar sofraları, işte cümbüşler, cemaatler biraz daha olmayacak. Biraz daha kendi kabuğumuzda olacağız. Biraz daha sakin kalacağız bu ara. Bakalım ondan sonra inşallah Ramazan bayramından sonra daha normalleşme süreçlerinin olduğu, daha piyasaların açıldığı günler ben olacağını düşünüyorum, öngörüyorum, öyle söyleyeyim. Ramazan'da da ne yapacağız abi? Ramazan'da da mümkün mertebe şu an gündelikte çalışan kişiler var, boyacılar var, işte sıvacılar var, inşaatta çalışanlar var, yevmiye usulü çalışanlar var. Bunları hepimiz biliyoruz. Berberlerimiz var keza, zorunlu olarak işi bırakmak zorunda kalan kurumlar var, kişiler var. Bunları hepimiz biliyoruz. Hepimiz bunlara hakimiz. Bunlar bizim komşularımız, bunlar bizim arkadaşlarımız. Bunları da Ramazan'da unutmamamız gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. Yani bir şekilde işi dolayısıyla bu virüsten etkilenenler, başka sıkıntıları olanlar, normalde durumu iyi olup şu an aylık hani bir kısa vadede sıkıntıya düşmüş insanlarımıza ben destek olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu noktada da hani ne yapılabilir, ne olabilir, desteklediğimiz nedir? Burada da hani şu yapılsa sanki güzel olabilir. Hani o kişileri de incitmeden. Çünkü şimdi hani birçoğu aslında ihtiyacı olmayan, problem yaşamayan insanlar ama tabii anlık bir anda böyle bir 2 ayda 3 ayda dara düşen adamın da hakikaten sıkıntısı daha büyük olabiliyor. Sürekli darda olup o darda alışmış insanın kendini idame ettirmesiyle rahat bir adamın bir anda dara düşmesi hakikaten farklı olabiliyor. Bu durumda ben biraz da onları rencide etmeden, onların da gönlünü kırmadan onlara destek olabilir miyiz'i sorgulamamız gerektiğini düşünüyorum. Yani ne olabilir? Ya Ahmet, Mehmet işte mesela berberdir atıyorum. Ya Ahmet, Mehmet ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? İşte sen dükkanı kapattın ama bir sıkıntın var mı? Yani bak istiyorsan sana işte bir miktar işte borç para verebilirim. Sıkıntı yok. Sen çalışkan adamsın. Hani sonra alırız, problem değil gibi. Hani onlara direkt para verip hani al para işte senin olsun falan gibi. Çünkü o tarz insan, çalışkan insan o durumlarda gururu kırılabilir. Onları da rencide etmeden Hani borç para istemek belki o adam için çok zul geliyordur. O adama sıkıntı oluyordur. O adama dersen ki ya kardeşim sen şu 300 lira, 400 lira, 500 lira neyse durumuna göre 1000 lira neyse ya kiran var, şeyin var, sıkıntı yapma, al bunu 5 ay, 4 ay, 3 ay, 2 ay, 1 ay neyse işte ne zaman rahat ediyorsan o zaman bana verirsin diyebilmek gerçekten bugünün şartlarında yapmamız gereken şeylerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Tabii ki hali vakti yerinde olan kişiler için hani bu şeylerin yapılması gerekiyor. Herkes aynı ekonomik durumda değil, zor durumda olanlar var, şeyler var. Onlara da yine gönüllerini kırmadan onlara da yardım yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Ramazan zaten yardımlaşma ayı, bereket ayı. Yani sen bugün belki bir 300 lira, 400 lira belki birine vereceksin ama aslında o nasıl diyeyim, kendine yaptığın bir yatırım olarak ben görüyorum. Bilmiyorum hani o şekilde inananlar, o şekilde benim gibi düşünenler mutlaka vardır. Hani o şekilde görenler için gerçekten Ramazan ayı çok bereketli, çok keyifli bir ay. İnşallah Allah tutacağımız oruçları da kabul eder. Yani bu şekilde biraz buruk ama biraz da artık hani nasıl diyeyim, iyi noktalara geleceğimiz, daha pozitif olmamız gereken bir zaman dilimindeyiz. Ben böyle bir duygularımı paylaşmak istedim. Özellikle bu süreçte çok fazla <laughs> evlerimizde kalıyoruz. Ben de YouTube'u takip eden birisi olarak hakikaten içerik bulmakta, içerik izlemekte biraz zorlanıyorum. Bulamıyoruz işte çok fazla. O sebeple şöyle geçelim. İçerik bulmakta zorlanıyorum. O sebeple ben de böyle bir içerik üretmiş olayım. Bunu da paylaşmış olayım. İzleyenlere, dinleyenlere, beğenenlere teşekkür ediyorum. Şimdiden öyle söylemiş olayım. Bakalım inşallah bayramdan sonraya daha keyifli, daha mutlu içerikler çekmeye çalışacağım. Daha önceden çektiklerim de var. Onları gerçi atmadım ama onları da peyderpey yükleme yapabilirim. Bakalım arabalarla alakalı konulara, gündemle alakalı konulara devam. Hepsiyle beraber inşallah ülkemiz olarak, dünya olarak da bu salgını atlatacağız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.